Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın adıyla başladık. Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun isminin yüceltilmesi konusunda hem elimden geleni yaparım hem kalbimle onu tasdik ederim. Salat olsun Nebi Aleyhisselam'a, onun al ve eshabına. Allah Celle Celaluhu bugünkü hadis sohbetimizi bereketlendirsin, faydalanmayı nasip etsin. Bugünkü hadislerimiz oldukça kısa, ezberlenebilir hadisler. Üçer dörder kelimelik hadis-i şerifler. Nebi Zişan sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğunu okuduğumuz bu hadis-i şerifler bizim hayatımızın ışığı İnşallah. Gönlümüzün nuru, kalbimizin aydınlığı, aklımızın parlaklığı olur. Tabii biz bu hadis-i şerifleri daha önce de dile getirdik. Hayatımıza ilke olsun diye okuyoruz. Yani biz bu hadislerden yaşadığımız dünyada davranış biçimi olarak yararlanmak istiyoruz. Davranışlarımızı gerçekleştirmede motivasyon kaynağı bu hadis-i şerifler. Nebi Aleyhisselam'dan Hasan Basri Çantay merhum, makamı âli olsun, hak katında yüksek olsun, seçmiş 1200 kadar hadis. Onun seçtiği 10 kere 40 hadisinin ikinci 40'ının 15. hadisinden bugün başlıyoruz inşallah. İlk okuyacağımız hadis Hakim'in Müstedrek'inde yer alıyor. Sa'd bin Ubade, sahabenin bilinenlerinden, meşhurlarından, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. Allah ondan razı olsun. Hadis dört kelimeden oluşuyor. Şöyle metni: Eftalus sadakati sakyül mâ'i. Sadakanın en üstünü, en değerlisi, en faziletlisi su içirmektir. Sakyül me, su ihtiyacı olana su içirmektir. Bu manada Efendimiz Aleyhisselam mesela aftalul a'mal el cihadu vel haccu gibi aftal kelimesini kullanarak pek çok hadis, pek çok söz var. Efendimiz'den Aleyhisselam işte amellerin en üstünü hac efendim ve cihattır gibi. Bu en üstünlerinden biri manasına, mutlak olarak en üstünü değil de en üstünlerinden biri. Yani su ihtiyacı olana su içirmek çok önemli bir davranış biçimi. Allah Celle Celaluhu katında Rabbimizi hoşnut edecek bir davranış biçimi. Kaldı ki su insanın asli ihtiyacı. İçinde yaşadığımız çağda da malum neredeyse su savaşları kopmak üzere. Ülkeler yeryüzünde su kıtlığı çerçevesinde oluşabilecek bitki örtüsündeki etkileşimle birlikte meydana gelecek büyük bir kıtlıktan da söz ediyorlar. Ve bu manada su, bizim atasözünde su gibi aziz ol derler. Su veren kimseye. Demek ki su azizdir. Yani izzetlidir. Yani her şeyin öncesinde önemli bir gıdadır insan için. Malum insan vücudunun da çok büyük bir bölümü sudan oluşuyor. Dolayısıyla su bizim asli ihtiyacımız. Su içmediğimiz zaman bir müddet sonra beyin fonksiyonlarımızı yitiriyoruz. Açlığa tahammülümüz uzun olmakla birlikte susuzluğa tahammülümüz o kadar uzun değil. Yanılmıyorsam İmam Hatip Lisesi'nde okuduğum yıllarda herhalde İsveçliydi bir adam, açlığa tahammül konusunda bir deney yapmış. 70-71 gün, belki 72 gün dayanmış. Ama su öyle değil. Susuzluğa dayanmak çok zor. Hele ki Nebi Aleyhisselam döneminde Arap Yarımadası'nı düşünürseniz uzun yolculuklarda deveden başka hayvan yararlı olmuyor. Çünkü deve 2 ay kadar su içmeden idare edebiliyor.
İnsanlar da suyu buldukları yerlerde, yani çölde ona vaha deniyor, yeşillik alanlarda konaklıyorlar. Yine hatırımızda kaldığı kadarıyla Hacer validemiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam onu Mekke'ye getirdiğinde Bekke bu isimle geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Getirip o vadiye bıraktığında, dar bir vadi, geniş bir vadi değil, su yoktu. Ve İsmail Aleyhisselam'ın ayak darbesiyle, kumun eşelenmesiyle su çıktı. Melek Cebrail çıkardı kıssalarda anlatılan. Ama esas bizim için önemli olan şu, Hacer validemiz oraya bırakıldığında İsmail oğlu İsmail ile birlikte orada hiç kimse yoktu. Ne zaman ki Zemzem suyu çıktı, Şam'a giden Yemen kervanları, Şam'dan gelen Yemen'e giden kervanlar, yani Şam-Yemen arasında yolculuk yapan kervanlar su sebebiyle yollarını değiştirdiler. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam oraya Kabe'yi bina etti ve orası bir şehir, bir yerleşim alanı oldu. Bizim atalarımıza da dikkat ederseniz, yaşama noktasında seçtikleri yerler suyun olduğu yerlerdir. Suyun kıt olduğu yerler, kazara seçilmiş yerler veya zorunluluktan dolayı seçilmiş yerlerdir. Dolayısıyla su hayattır. Bu bir ayet-i kerime mealidir aynı zamanda. Suda hayat vardır. İstanbul'un en önemli özelliği Batı medeniyeti için de büyük bir delil kabul edilecek alanı mahallelerde kuru çeşme olması. Balıkesir'imizde de malum sular akıtılmış ve mahallelerin pek çoğunda keçeci suyu içilmekte. İşte bizim Balıkesir'imizin Ayvatlar Köyü suyuyla maruf. Ben geldiğim 77 yıllarında şimdiki gibi damacanayla, şişelemeyle su satılmıyordu. İnsanlarımız ya bu mahalle aralarındaki keçeci suyunu içiyorlardı ya da bu deyiverdiğimiz az önceki Ayvatlar suyunu içiyorlardı veyahut da çevrede işte Bayat ve benzeri gibi köylerde su olan yerleri tercih edip oralardan bidonlarla su getiriyorlardı. Neticede Su insan için çok önemli bir ihtiyaç. Ekmekten de önemli, gıdadan da önemli ve bu manada Resulullah Aleyhisselam sadaka, yani Allah için gönülden yapılan her iş, bir emir yok. Allah onu emretmemiş ama bu Rabbimizin hoşuna gider diye gönülden bir davranış, haram olmayan işlerde yapılıyorsa ona sadaka diyoruz ve sadaka eftalus sadaka, böyle gönülden yapılan işlerin, vermelerin en üstünü, en yüksek derecelisi su içirmektir. Suyu olmayan insanlara veya suyu var da su ikram ediyoruz. Bugün de malum yine biliyoruz, pek çok sivil toplum örgütü Afrika'da su kuyuları açtırıyorlar ve bu konuda halkımız da gerçekten elini ciddi manada taşın altına koyup büyük bir özveriyle Afrika insanının susuzluğunu giderme adına pek çok çalışmalar yapıyor. Kimisi alet edevat gönderiyor, kimisi işten anlayan adam gönderiyor, kimisi mali katkıda bulunuyor. Kısacası bugünkü dünyada da su içirmek sadakaların en faziletlisidir. Allah Resulü'nden bu bapta, bu konuda, bu başlıkta pek, pek çok cümle vardır. Yine ikinci bir hadis-i şerif, 16. hadis. O da gene 4 kelimeden oluşuyor veya 5 kelimeden. Efendim, hayrun nas, insanların en hayırlısı, enfa'uhum linnâsi, onların insanlara en faydalı olanıdır. Tabii bu iman çerçevesinde değerlendirilse uygun olur. Bu hadis-i şerif insanın insanlara faydalı olmak için yaşaması gerektiğinin bir delilidir. Egoizmin iptali vardır bu hadis-i şerifte. Malum zamanımızın insanlarının en büyük tenkide uğradıkları alan egoistlik, yani bencillik, ben merkezli yaşamaları. Önce ben, sonra başkaları. Ben ayakta kalayım, sonra ne olursa olsun anlayışının iptalini sağlıyor bu hadis. Yani egoizmi yok ediyor. Yani bencilliği, yani Şehveti iptal ediyor. Şehvet şahsa yönelik az, yani kendimize yönelik kazancın aşırı şekilde olması anlamında bunu bu hadis-i şerif iptal ediyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanlara yararlı bir insan idi. Sadece risalet yönüyle değil, onların her türlü dertleriyle ilgilenen bir peygamber idi. Dolayısıyla bu hadis aynı zamanda bir insanın başkaları için de yaşamış olması gerektiğini vurguluyor. Sadece kendisi için değil. Toplumda belki bencillik duygusu iptal edilebilse insanlar daha çok huzurlu olacaklar. Nitekim biz görüyoruz. Ben çocuktum. Bir önceki hadise matuf ifade etmek gerekirse evlerimizde çeşmeler yoktu, sular akmıyordu. Mahalle çeşmeleri vardı. Mahalle çeşmelerinden su doldurmak için özellikle akşam yemeğine yakın ikindi sonrası dönemlerde insanlar sıraya giriyorlardı veya kovalarını veya bidonlarını sıraya sokuyorlardı. İşte oralarda ben doldurayım da başkası ne olsun, ne olursa olsun düşüncesine sahip olan insanlar yüzünden nice kavgaların çıktığını bilirim. Yine hatırlayabildiğim kadarıyla bu bencillik duygusunu özellikle deprem gibi, afet gibi bir takım olaylarda, işte gıda dağıtımlarında veya mağazalarda görüyoruz. Çok ucuz mal satılacaksa kapı önünde kuyruklar bazen mağazaları tahrip edecek kadar. Bunlar hep bencillik duygusundan kaynaklanıyor. Dolayısıyla insan başkalarına yardım ettiği ölçüde, faydalı olduğu ölçüde insandır. İşte tekerleği bulan kimse başkalarına faydalı olsun diye yaptı. Edison'un ampulü bulması hakeza, Hezarfen Çelebi'nin İstanbul'da Galata'dan Boğaz'ı uçarak geçmesi hakeza, bütün bunlar insanlığın yararına yapılan işler ve bu anlamda insanların hayatı kolaylaşsın diye iş üretenlerin yaptıklarını da ibadet cinsinden sayabiliriz. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bu alanda çalışan kardeşlerimizin sayısını çoğaltsın. <clears throat> 17. hadis-i şerif, o da gene kısa bir hadis.
O da yine günlük dünyamızda çok örneklenilebilecek bir hadis. Men, her kim ki delle ala hayrin, bir iyiliğe delil olursa, bir iyiliğe yol gösterirse, bir hayra delalet ederse demiş Çantay tercümede, yani insanların ulaşacağı bir iyiliğin yolunu açarsa, men delle ala hayrin felehu ecrun, onun için ecru failihi, özür dilerim, felehu ecru failihi, o işi yapanın ücreti gibi onun da bir ücreti vardır. Demek ki bir insan insanlara, mesela biz dini terminolojiyle konuştuğumuzda namaz kılmayı öğretse bir kimse bir kimseye, o kimse ölünceye kadar namaz kıldığında öğrettiği kimse, öğreten kimseye de ücret yazılır. Bir kimse bir kimseye Kur'an'ı öğretse, öğreten kimseye de yazılır. Bir kimse bir kimseye efendim nasıl insanlara ulaşabileceğini, hayrı öğretebileceğini, iyilik yapabileceğini öğretse, ortaya çıkan faaliyetlerin sonucunda o kimse için orada yapılan faaliyetlerin tamamının ücreti kadar ücret yazılır. Mesela bizim ülkemizde pek çok sivil toplum örgütü var. Bunlar bazen böyle nokta atışlar yapıyorlar. İşte okullarda çocukları giyindirmek farz-ı muhal veya diyelim ki öğle yemeği yedirmek kimsesizlere, yoksullara. Bunun için bir dernek, bir cemiyet kurmak. İşte bu dernekleri, cemiyetleri kuranlar o cemiyetlerde çalışanların ücretlerini aldığı gibi cemiyetler devam ettiği müddetçe o cemiyetten ne kadar insan yararlanırsa onlardan da o kişiye ücret veriliyor. Asli sevabı eksilmemek kaydıyla, yani ilk yapanın sevabı eksilmemek kaydıyla. Dolayısıyla yol göstermek, özellikle günümüzde buna rehberlik deniyor. Bunun için biliyorsunuz rehberlik, danışmanlık okulları var. Ama bizim toplumumuzda rehberlik, danışmanlık okulları olmazdan Önce de rehberlik eden insanlar vardı. İnsanlar o kimselere gidiyorlar, danışıyorlar. İşte yolumuzu nasıl yapalım, hayvanlarımızı nasıl muhafaza edelim, tarlamızı nasıl sürelim, çiftimizi, çubuğumuzu, ziraatimizi nasıl geliştirelim? Bunlar da dahil olmak üzere insanlara yol göstermenin ücreti Allah katında o iş devam ettiği sürecedir ve buna sadaka-i cariye deniyor. Yani amel defterini kapatmayan sadaka. Amel defterini kapatmayan sadaka deniyor. Rabbim böyle hayır işlemeyi bizlere nasip eylesin inşallah. 18. hadisimiz, o da kısa bir hadis. Bismillah diyeyim şöyle. Evet. Lev ta'lemune, bilseniz, ma fil mes'eleti, dilencilikte olan şeyi, dilenmenin ne olduğunu tam olarak bilseniz, ma maşi ahadun illa ahadin, hiçbir kimse hiçbir kimseden yes'elu lehu şey'en, bir şey istemek için yol kat etmezdi. Yani dilencilik o kadar zillet verici bir şey ki bir insan onun ne anlama geldiğini bilse bir başkasından bir şey istemek için en küçük bir adımı bile atmak istemezdi. Değerli kardeşler, elbette ihtiyaç sahibi ihtiyacını arz etsin. Arz ederse ihtiyacına kolay cevap bulunur. Ancak ihtiyacını arz etmeden sabreden kimsenin ücreti Allah katında daha makbuldür. Elbette ihtiyacını arz etmemekle birlikte ihtiyacını gidermek için çaba sarf edecek. Yani bir manada toplumdaki insanların sırtına abanıp yaşamayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hiç mi hiç uygun bulmamış. O yüzden İslam toplumunda vakıf sistemi oluşturulmuş. Ancak bu arada insanların da olabildiğince üretime katılmalarını, üretken olmalarını arzu etmiştir. Yani alan el, veren elden Veren el alan elden üstündür ilkesi ki şimdi bundan sonra o hadis gelecek. Onunla birlikte değerlendirmek gerekirse o hadiste şöyle: El yedul ulya hayrun. Üstteki el daha hayırlıdır minel yedi sufla, alttaki elden. Yani veren el alan elden daha hayırlıdır. 19. hadisi şerif de böyle. Dolayısıyla bu hadisi bir araya getirdiğimizde toplumumuzda dilenme kavramını ortadan kaldıracak tedbirler alınması gerekir. Hazreti Ömer kendi zamanında dilenen bir insan gördü. Yaşlı bir kimseydi. Hem de gayrimüslimdi. Sonra ona niye böyle yaptığını sordu. O da dedi ki ben bir ömür boyu çalıştım. Elimdeki imkanla yetindim. Ancak artık bugün çalışma gücüm yok. Hiçbir gelirim de söz konusu değil. Bana bakacak kimse de yok. Mecburen istiyorum. Hazreti Ömer bunun üzerine yanındakilere dedi ki bize ayıptır, bize yazıktır. Bir kimse bizim devletimizde bir ömür boyu çalışıp bizim devletimize, ülkemize, insanlarımıza hizmet edecek, kazandıracak, sonra biz onu dilenci yapacağız. Ve tuttu ona maaş bağladı. Hatta ben bizim kaynaklarımızda bu olayı değerlendirirken hocalarımızın hemen hemen İslami yapılanma içinde ilk sigorta sistemi olarak andıklarını biliyorum. Dolayısıyla isteyen insanları azaltmak lazım. Bunun için gereken neyse tedbirler almak lazım. Bu anlamda alınan tedbirleri de teşvik etmek lazım. Çünkü üreten insanlar içinde yaşadıkları toplumda ürettikleri oranda değer kazanırlar. Allah Celle Celaluhu bize bu konuda güç ve kuvvet versin. Yine bir hadisi şerif, 20. hadisi şerif Efendimiz Aleyhisselam'dan İnne atyebe ma ekeltum min kesbiküm. Sizin yediğiniz en temiz şey kazandıklarınızdır. Kazandıklarınızdan olan şeydir. Yani kazandıklarınızdan olup da yediğiniz şey en temizdir. Ve inne evladekum min kesbikum. Evlatlarınız da sizin kazancınız demektir. Dolayısıyla el emeğiyle geçinmek diye bir tabir var. Anadolu'muzda insanlar Olmalı. Selman el-Farisi aklıma geldi. Allah rahmet eylesin, makamını âli etsin. Ramazanoğlu Mahmud Sami'nin pek güzel bir eseri var. Ashab-ı Kiram diye tek ciltlik yazılmış bir eser var. Onun bereketli kaleminden çıktığı için çok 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 istifadeli. Orada okumuştum. Ramazanoğlu Mahmud Sami Yemen'e vali olarak gönderiliyor. Az önce adını zikrettiğimiz sahabe-i kiramdan Selman el-Farisi. Çok uzun bir hikayesi var. Mecusidir, Hristiyan oluyor, sonra Müslüman oluyor. Takribi 200 yaşlarında. Omuzunda bir zembil var. Yeniler zembil bilmezler. Hasırdan örülmüş, çanta gibi taşınan, ağaç hasırdan yani saman hasırdan örülmüş, çanta gibi taşınan bir şey. Özellikle inşaatçılar kullanırlardı. Keserlerini, çekişlerini, desterelerini, malalarını onun içine koyarlardı. Öyle bir zembil Yemen'e vali olmasına rağmen zembili daima yanında ve ona at tahsis etmek istediler. Olmaz dedi. Ümmetin malını kullanamam dedi. Bir vali konağı, bir hizmetkar, bir topluluk verelim istediler. Olmaz dedi. O akşam olduğu zaman bir mescitte orada yatıyordu. Zembilinde yatağı, yastığı neyse ihtiyacı vardı. Ve o zembil örüyordu, satıyordu. Bir miktar para kazanıyordu. Kazandığı paranın yarısını fakirlere tasadduk ediyor. Diğer yarısını yeme içmede kullanıyor. Sonra zembil örüyor. Gene onunla ihtiyacını karşılıyordu. Yani vali olmasına rağmen kendi ihtiyacını kendi karşılıyordu. Tebessüm ediyorsunuz tabii. Zamanımızın özellikle Ankara'daki yöneticilerinden en aşağıya doğru. Maalesef ben de zincirin dışında değilim. Hepimiz bu hatanın içinde yaşadık, büyüdük. Ama önderleri, idarecileri asgari şartlar altında hayat sürdüren toplumlar yeryüzünde daima büyük başarılar elde etmişlerdir. Bunu bir tenkit olarak değil de çok ciddi bir nasihat olarak anlamakta, duymakta yarar var.
Bu hadis-i şerifte noktalayalım. Bugünlük bu kadarla yetinelim. Hepinize teşekkür ederim. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.